Bugün masamızda perakende sektörünün en bilinen markalarından biri var, ebebek. Sana özel hazırladığımız bu sohbette şirketin en güncel finansal raporlarını, yani 30 Eylül 2025 tarihli 9 aylık karnesini didik didik edeceğiz.
Kesinlikle.
Amacımız bu karmaşık görünen rakam yığınının ardındaki gerçek hikayeyi ortaya çıkarmak. Ebebek büyüyor mu, kâr mı ediyor, yoksa borca mı batıyor? Hadi şu rakamları bir konuşturmaya başlayalım.
Tabii ki bu raporlar birer harita gibi aslında. İlk bakışta anlamsız, çizgiler, sayılarla dolu görünebilirler ama doğru noktalara odaklandığımızda bize şirketin nereye gittiğini, hangi yolları seçtiğini ve yolda ne tür riskler aldığını gösterirler. Bugün senin için o haritayı okuyacağız.
O zaman ilk durağımız bilanço olsun. Yani şirketin bir anlık fotoğrafını çekelim. Neleri var, neleri borçlu. Genelde en sıkıcı kısım gibi görünür ama duyduğuma göre burada ilginç bir hikaye bizi bekliyormuş.
Hem de nasıl? Rakamlara ilk baktığımızda her şey yolunda görünüyor. Şirketin toplam varlıkları, yani sahip olduğu her şey, yılbaşındaki 12,6 milyar liradan yaklaşık 13,8 milyar liraya yükselmiş. Bu net bir büyüme işareti. Şirket 9 ayda fiziksel ve finansal olarak büyümüş diyebiliriz.
Peki bu büyümenin içinde ne var? Yani sadece bankadaki paraları mı artmış yoksa başka bir şey mi?
İşte detaylar burada başlıyor. Evet, bankadaki paraları, yani rapor dilinde nakit ve nakit benzerleri dedikleri kalem 1,6 milyar liradan 2,4 milyar liraya fırlamış.
Oo, ciddi bir artış.
Neredeyse 850 milyon liralık bir artış var kasada. Bu ilk bakışta harika bir haber. Ama sadece o değil. Duran varlıklarda da, yani şirketin binaları, mağaza demirbaşları gibi uzun vadeli yatırımlarında da bir artış söz konusu. Orası da yaklaşık 300 milyon lira kadar büyümüş.
Bir saniye, bu duran varlık artışı biraz soyut bir rakam. Bunun gerçek hayattaki karşılığı ne? O 300 milyon lira nereye gitmiş olabilir?
İşte raporun notları burada devreye giriyor ve hikayeyi canlandırıyor. O para somut adımlara dönüşmüş. Rapor diyor ki, ebebek bu 9 ayda Türkiye'deki mağaza sayısını 270'ten 286'ya çıkarmış.
Yani 16 yeni mağaza.
Aynen. Daha da ilginci, Birleşik Krallık'taki mağaza sayılarını birden 3'e çıkarmışlar. İşte o duran varlık artışı, o yeni mağazaların rafları, kasaları, tabelaları demek aslında.
Anladım. Büyüme gerçek, yani hem kasada para var hem de sahada yeni mağazalar. Ama aklıma hep şu takılır, bu değirmenin suyu nereden geliyor?
Bu varlıklar nasıl finanse edilmiş? Madalyonun diğer yüzüne, borçlar tarafına bakalım biraz.
Tam isabet. İşte hikayenin renginin değiştiği yer tam da burası. Şirketin bir yıl içinde ödemesi gereken kısa vadeli borçları artmış, 6,8 milyardan 7,9 milyar liraya çıkmış ama asıl şok edici detay bunun içinde saklı.
Nedir o?
Kısa vadeli borçlanmalar kalemi, yani bankalardan alınan krediler 767 milyon liradan 2,3 milyar liraya fırlamış. Neredeyse 3'e katlanmış.
Bir dakika. Bu çok tuhaf. Yani bir yanda şirketin kasasındaki nakit yaklaşık 850 milyon lira artıyor. Diğer yanda kısa vadeli banka borçları neredeyse 1,5 milyar lira artıyor. Bu işte bir terslik yok mu? Sanki bir cepten alıp diğerine koymuşlar gibi.
Hiç de terslik değil, bu bir strateji. Ve bu bağlantıyı kurduğun an ebebek'in şu anki oyun planını çözmüş oluyorsun aslında. Şirketin net değeri olan öz kaynaklarına baktığımızda neredeyse hiç değişmediğini görüyoruz.
Yani
Yani şirket kâr edip para biriktirerek veya ortaklarından yeni sermaye alarak büyümüyor.
o zaman ilk ve en büyük çıkarımımız şu. Kasadaki paranın artmasının sebebi daha çok bebek bezi satmaları değil, bankadan daha çok borç almaları. Doğru mu anlıyorum?
Tam olarak bu. Şirket büyüme motorunu borçlanma yakıtıyla çalıştırıyor. Buna henüz iyi veya kötü diyemeyiz ama bu net bir tespit. Agresif bir büyüme stratejisinin finansal ayak izlerini görüyoruz.
Peki, bu strateji işe yarıyor mu? Bu kadar borcun altına girmeye değecek bir performans var mı? Mesela satışlar artıyor mu? Hadi şirketin performans karnesine, yani kar ve zarar tablosuna geçelim. Bu borçlanmanın karşılığını satış rakamlarında görebiliyor muyuz?
Kesinlikle görüyoruz. Kar ve zarar tablosunun en üst satırı yani hasılat gayet parlak. Geçen yılın aynı döneminde 17 milyar lira olan satışlar bu yıl 19,3 milyar liraya yükselmiş.
Bu %13'ten fazla bir artış demek.
Evet, ki bu da enflasyonun üzerinde reel bir büyüme olduğunu gösteriyor. Gayet olumlu bir tablo. Hem de nasıl? Rapordaki en çarpıcı büyüme kalemlerinden biri bu. Yurt dışı satışlar geçen yıl sadece 77 milyon lirayken bu yıl 239 milyon liraya fırlamış.
3 kattan fazla.
Aynen öyle. Bu uluslararası genişleme stratejisinin sadece bir sunumdan ibaret olmadığını, kasaya gerçekten para getirmeye başladığını gösteriyor.
Harika. Satışlar artıyor, yurt dışı atığı işe yaramış görünüyor. Sattığı ürünlerden de para kazanıyordur herhalde, değil mi? Yani brüt kâr durumu nasıl?
Orası da gayet sağlıklı. Satılan ürünlerin maliyetini düştükten sonra kalan brüt kâr da 6,9 milyar liraya yükselmiş. Marjlar korunuyor.
Yani operasyonel olarak ana işini yaparken bir verimsizlik yok. Şirket ürün alıp satma işini iyi yapıyor.
Tamam, o zaman anlamadığım bir yere geldik. Satışlar harika, yurt dışı uçmuş, brüt kar gayet iyi ama ben tablonun en alt satırına, yani hissedarlara kalan net kâra bakıyorum ve rakam resmen çakılmış. Geçen yıl 258 milyon lira olan net kar, bu yıl sadece 40,7 milyon liraya düşmüş. Bu %84'lük bir erime demek. Bütün bu iyi haberlere rağmen kar nereye buharlaştı?
Kârı buharlaştıran iki büyük motor var ve ikisi de doğrudan o bahsettiğimiz büyüme stratejisiyle bağlantılı. Birincisi pazarlama giderleri.
Hı hı.
Geçen yıla göre yaklaşık %20 artarak 4,6 milyar liraya çıkmış. Yeni mağazaları, yeni ülkeleri duyurmak için kesenin ağzını açmışlar. Ama asıl darbe bilançoda gördüğümüz borçların faturasından geliyor, finansman giderleri.
Ah, işte o üçe katlanan kredilerin bedeli.
Aynen öyle. Borçların faiz maliyeti olan finansman giderleri geçen yıla göre %50'den fazla fırlayarak neredeyse 900 milyon liraya ulaşmış. İşte operasyonlardan kazanılan o güzelim kârın büyük bir kısmını alıp götüren kalem bu.
Anladım.
Ancak hikayede bir katman daha var ki durumun aslında görünenden daha da ciddi olduğunu gösteriyor.
Nasıl yani? Bundan daha ciddisi ne olabilir ki?
Enflasyon muhasebesi diye teknik bir konu var. Detaylarına boğmayacağım ama basitçe şöyle, yüksek enflasyon olan ülkelerde şirketler finansal tablolarını düzeltmek zorunda. Bu düzeltme sırasında parasal kazanç diye bir kalem ortaya çıkıyor. Ebebek'in tablosunda da 868 milyon liralık böyle bir kazanç var.
Peki bu gerçek bir para mı?
Hayır, değil. Bu şirketin operasyonlarından kazandığı gerçek bir para değil. Tamamen bir muhasebe tekniği. Şimdi o 868 milyon liralık kağıt üzerindeki kazancı kenara koyun. Şirketin 900 milyon liralık da faiz gideri vardı. Bu ne demek biliyor musun?
Vay canına! Yani bu muhasebe makyajı olmasaydı o 40 milyon liralık kar aslında eksiye düşecekti, şirket zarar açıklayacaktı.
Tam olarak öyle. Faiz giderlerinin kâr üzerindeki baskısı o kadar şiddetli ki enflasyon muhasebesinin yarattığı kağıt üstündeki kazanç olmasa şirket net zararda olacaktı. Bu, mevcut stratejinin ne kadar maliyetli olduğunu gösteren en net kanıt.
Bu gerçekten çok önemli bir detay. Şimdi elimizde daha da garip bir denklem var. Kağıt üzerinde kar erimiş, hatta neredeyse yok olmuş ama en başta konuştuğumuz gibi şirketin kasasında 850 milyon lira daha fazla para var. Bu nasıl oluyor?
Bu paranın kaynağını netleştirmemiz lazım. Sanırım cevap nakit akış tablosunda. Nakit akış tablosu yalan söylemez. Paranın nereden gelip nereye gittiğini en dürüst şekilde o anlatır. Üç bölümü var: ana faaliyetler, yatırımlar ve finansman. Ebebek'in hikayesini resmen özetliyor.
Peki, ana faaliyetlerden, yani bebek bezi, mama satmaktan ne kadar nakit gelmiş?
İlginç bir şekilde artan satışlara rağmen şirketin ana faaliyetlerinden yarattığı nakit geçen yıla göre biraz azalmış. 1.58 milyar liradan 1.47 milyar liraya düşmüş.
Bu kötü bir sinyal mi?
Büyük bir alarm zili değil ama artan ciroya rağmen operasyonel nakit üretiminin düşmesi dikkat çekici bir detay, evet.
Peki ya yatırımlar? O yeni mağazaların yurt dışı açılımının maliyetini burada mı göreceğiz?
Kesinlikle. Yatırım faaliyetleri bölümünde 1,17 milyar liralık devasa bir nakit çıkışı var. Geçen yılın neredeyse 1,5 katı. Bu para nereye gitmiş diye baktığımızda yaklaşık 1 milyar lirasının o yeni mağazalara, depolara, yazılımlara harcandığını görüyoruz. Büyüme stratejisinin faturası bu.
Tamamdır, ana işinden biraz daha az nakit yaratmış, yatırımlara ise çok daha fazla para harcamış. Bu durumda kasadaki o 850 milyon liralık artışın nereden geldiği sorusu hala cevapsız. Cevap son bölümde sanırım.
Evet, işte sihrin ve bütün hikayenin netleştiği yer finansman faaliyetleri. Geçen yıl bu bölümden 211 milyon lira nakit çıkmış, yani şirket borç ödemiş. Bu yıl ise tam tersi bir tablo var. 858 milyon liralık devasa bir nakit girişi sağlanmış.
Bu nasıl oluyor? Hissedarlar mı para koymuş şirkete?
Hayır, raporun detayı bize net olarak söylüyor. Şirket bu 9 ayda yaklaşık 3 milyar lira yeni kredi çekmiş ve 1,3 milyar lira civarında da eski borçlarını ödemiş. Aradaki net fark işte o kasaya giren para.
Anladım.
Yani bilançonun en başında gördüğümüz o nakit artışının kaynağı daha fazla kâr etmek değil, net olarak daha fazla borç almak. Üç tabloda bilanço, kâr zarar ve nakit akışı birbirini kusursuz şekilde doğruluyor ve aynı hikayeyi anlatıyor.
Bütün parçalar yerine oturdu. Karşımızda çok net bir strateji var. Büyümek için borçlan, borçlanarak büyü. Peki bu stratejinin başka unsurları var mı? Raporun satır aralarında başka ne gibi ipuçları bulduk? Mesela dikkat çeken bir satın alma falan olmuş mu?
Olmuş. Hem de stratejinin bir başka boyutunu gösteren önemli bir hamle. Raporlama döneminden hemen sonra Ekim ayında ebebek bir satın alma yapmış. Bebek arabası, otokoltuğu gibi ürünler üreten bağlı ortaklığı Tuna Çocuğun kalan %30 hissesini de satın alarak şirketin tamamına sahip olmuş.
Bu neden önemli? Sadece küçük bir hisse alımı değil mi bu?
Değil, bu dikey entegrasyon denilen stratejinin bir parçası. Yani ebebek diyor ki, ben sadece başkasının ürettiği ürünleri satan bir aracı olmak istemiyorum. Üretim sürecini de kontrol etmek, tedarik zincirime tamamen hakim olmak istiyorum.
Bu uzun vadede maliyetleri düşürme potansiyeli taşıyan çok stratejik bir adım.
Anlıyorum. Yani bir yandan yatayda yeni mağazalarla genişlerken, bir yandan da dikeyde üretim bacağını güçlendiriyorlar. Strateji gerçekten çok katmanlı.
Bunu bir çiftçiye benzetebiliriz. Çiftçi elindeki tüm parayla en iyi tohumları, en yeni gübreleri ve en büyük traktörü alıyor. O yıl tarlasından pek bir gelir elde edemiyor, hatta borca giriyor gibi görünebilir çünkü tüm parasını yatırıma harcadı.
Mantıklı.
Asıl soru, gelecek yıllarda bu yatırımların ona rekor bir hasat getirip getirmeyeceği. Ebebek de şu an tam olarak tohum ekme ve tarlayı sürme aşamasında.
Çok güzel bir benzetme oldu bu. Özetle satışlarını ve mağaza ağını hem Türkiye'de hem de yurt dışında çok agresif bir şekilde büyüten, hatta tedarik zincirini bile kontrol altına almaya çalışan bir ebebek var karşımızda. Ama tüm bu iddialı büyüme, kârı neredeyse sıfırlayan devasa bir borç yüküyle finanse ediliyor.
Aynen öyle.
Kasadaki nakit artışı, operasyonel bir başarıdan değil, finansal bir manevradan, yani kredi almaktan kaynaklanıyor. Bu ya çok zekice bir geleceği satın alma hamlesi ya da yüksek faiz ortamında çok riskli bir kumar.
Tam olarak bu ikilemdeyiz. Bu raporun senin için gündeme getirdiği temel soru sürdürülebilirlik üzerine. Ebebek şu an yatırım ve büyüme odaklı bir büyüme sancısı döneminde mi? Yani pazarın hakimi olmak, rakiplerini geride bırakmak gibi uzun vadeli hedefler için kısa vadeli kardan bilinçli olarak mı feragat ediyor? Yoksa yüksek enflasyon ve faiz ortamında borca bu kadar bağımlı bir büyüme modeli kontrolden çıkma riski mi taşıyor?
Bu gerçekten de milyon dolarlık soru.
Bundan sonraki süreçte kritik olan şey şu olacak. Önümüzdeki birkaç bilanço döneminde o çiftçinin ektiği tohumlar yeşermeye başlayacak mı? Yani açılan o yeni mağazalar, yapılan o pazarlama harcamaları ve yurt dışı atılımı, satışları ve karlılığı borçların faiz maliyetinden daha hızlı arttırabilecek mi?
Yani yatırımın geri dönüşü ne zaman başlayacak?
Kesinlikle şirketin ana faaliyetlerinden bu yeni ve daha büyük borç yükünü rahatça yönetebilecek kadar güçlü bir nakit akışı yaratıp yaratamayacağı önümüzdeki dönemin en önemli göstergesi olacak. Bu rapor bize bir yolculuğun en heyecanlı, en virajlı ama bir o kadar da maliyetli bir etabını gösteriyor. Varış noktasının zafer mi yoksa hayal kırıklığı mı olacağını ise zaman ve gelecek raporlar gösterecek.